Selam, ben Zafer Akçay. İlayda'ya konuk oluyoruz ve İlayda kaza yapıyor. Aslında çok seyredildi, çok tartışıldı, konuşuldu. İlayda bana gönderince ben de incelemeye karar verdim. Kötü bir kaza, İlayda yaralanıyor bu kazada, istenmeyen bir şey. Neden oldu, nasıl oldu? İlayda bunu önleyebilir miydi ya da başkaları önleyebilir miydi? Buna hep birlikte bakacağız. Öncelikle geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Bakın, İlayda'nın kaskında yeşil ışık gözüküyor. Yani 3 ışık birden İlayda'ya doğru bakıyor. Demek ki İlayda yeşilde. Bunda bir beis yok. İlayda yeşil ışıkta ilerliyor. Yani o yol onun hakkı. Geçiş onun hakkı. Ancak haklı olmak hiçbir işe yaramıyor. Yine bu videoda görüldüğü gibi. Bakın, İlayda'nın gözlerine bakın. Hedefe kilitlenmiş durumda gidiyor. Artık taksiyi gördü ya. Ondan sonra başını çevirmesi pek mümkün gözükmüyor. Burada bir tane kamyonet var. Yol yapımı. Zaten bakınız şimdi şeyi sola çekeyim. Solda da gördünüz. Orada da kukalar var. Burada bir yol yapımı var ve bir ışık var, bir kavşak var. Şimdi burada olması gereken şey bu kavşağa yavaş girmek olmalı. Doğru konumda ve yavaş girmek olmalı. Ancak İlayda hedefe kilitlendiği için doğruca hedefin üstüne gidiyor. Yoksa sağda bir miktar boş yer var. Belki de kaçsaydı, başını çevirebilseydi, kaçabilseydi araçtan, taksiciden kurtulacaktı. Ama asıl üzücü olan şey belki de kazadan sonra taksicinin söyledikleri. Ben sesi yayınlamayacağım. İsteyen gider İlayda'nın sayfasından neler konuşulduğunu görür. Ama insanın içinde birazcık insanlık olmalı. İnsanlığın öldü dediği zamanlara rastlıyoruz. İlayda büyük geçmiş olsun. Daha dikkatli. Erdem'in motosikletindeyiz. Beşiktaş'a inen yol. Sarıda Erdem yapıştırıp geçiyor. Aşağı doğru iniyor. Barbaros galiba değil mi burası? Ve bakın orta refüj yemyeşil. Boşuna yeşil olmuyor. Sulamak gerekiyor ama burada biraz fazla olmuş bu sulama işi. Belki de boru patlamıştır. Normalde bu kadar olmaz çünkü. Ama yine de dikkat etmek lazım. Yaz günlerinde bu sulamalar özellikle motorcuların başının belası. Şimdi Erdem'e bakıyoruz burada. 30'la mı gitmesi gerekiyor? <laughs> Geçidi var. Yayalar yolda. Erdem 107 ile geçiyor oradan. Kaç katı? Şöyle küçük bir hesap yapın siz artık. Aşağı doğru inmeye başlıyor. Yol boş diyor çünkü bir şey olmaz ama yolda müthiş bir ıslaklık var. Bu büyük ihtimal bir patlama ama siz siz olun, yaz aylarında sulamaların olduğu yerden çok dikkatli geçin. Enes'e konuk olduk bu kez. Bir sokak burası değil mi? Geliş gidişli bir sokak. Yayalar mayalar sağda park. Enes son derece uygun gidiyor aslında. Buraya geldiğinde size bir soru sormak istiyorum. Nedir buradaki potansiyel tehlike? Sizi ne bekliyor olabilir? Çok küçük bir düşünme. Ne bekliyor olabilir? Ne yaparsınız söz böyle bir yerde? Siz kalsanız ne yaparsınız? Bakın böyle bir tehlike bekliyor olabilir içeriden dönen bir araç.
Geç abi, sıkıntı yok. Tamam.
Durabildik, sıkıntı yok.
Ya duramasaydı, ya duramasaydı hastaneye ya da işte en kötü ihtimalle evine yatmaya gidecekti. Kötü bir durum değil mi? Dikkatli olun. Hasan'la birlikte Yunanistan'a gittik. Yunanistan'da sürüyoruz. Güzel bir yerdir. Burası gerçekten gidip görülmeye değer bir yer.
Hop. Gör beni.
Özellikle bu doğal yapılar. İlk arabadan kurtarıyor Hasan.
Çok güzelmiş ya Hacı Meteora.
Devam ediyor. Bu arada hayran kalmış Meteora'ya, çok güzel falan diye arkadaşıyla konuşuyorlar.
Değişik bir coğrafi konum, denge.
Yolda devam ediyor. Bir daralıyor olay, bir şey oluyor derken
Hoppa hoppa hoppa.
Ne yapıyorsun ya?
<laughs> adam direkt geliyor bu tarafa doğru.
Ne yapıyorsun abi?
Direkt direkt hiç. Bu tarafa doğru geliyor. Niye? Yani o da şaşırıyor. Niye yapıyorsun diyor. Ne işin var orada diyor Hasan. Bakın izleyin. Herhalde
Hoppa hoppa hoppa.
Ne yapıyorsun ya?
şurayı park edecek.
Ne yapıyorsun abi?
Yani yoksa başka olayı var mı bunun yani? Ve bakın bu kazayı atlatan Hasan neler düşünüyor?
Ne yaptı o salak?
Hacı önünü bakmıyor herif ya. Al Zafer Akçay'a şey video.
O an bile akla geliyorsa Taha ile devam edelim. Yüzümüzdeki gülümsemeyi alıyoruz burada. Çünkü bakın Taha neler yapıyor. Orada insanların içinde tekerler, çoluk çocuk koşturuyor orada kardeşim. Nereye gidiyorsun böyle ya? Çok offroadçuysan çık orada, dağ yolları vardır eğer. Taha ne yapıyorsun yani? Bu kadar insanın içinde. Ama tabii orada yaparsan seni kimse görmez değil mi? Ha, burada da gördüler ama böyle yerde. Gördüler yani. Yapmayın. Ya şu insan içinde, insanların, hayvanların olduğu yerde şu tür hareketler yapmayın. Bakın şimdi sola çocuklar kaçıyor, gördünüz mü? Burada iki genç yürüyor. Ta burada tekere alıyor motoru. Ya hakkın var mı Taha'cığım buna ya? Sen söyle, evet abi benim hakkım var de. Hakkın yok. Burada insanlar bak çoluk çocuk ortalık ya kaynıyor. Burada ya bunun neyin havasını kime atıyorsun ya? E zaten düşünce havanı da aldın yani, gördün işte. Yapma bak, eldiven falan da yok elinde. Altındaki çok güçlü bir motor biliyorsun. Hayır, çok da iyi de sürüyor olabilirsin. Bilemiyorum tabii bu görüntüden sonra ama yine de bunu göstermenin yeri orası değil. Lütfen insan hayatına ve hayvan hayatına saygı duyun. Saygı. Zeynel'le arkadaşı tünelde gidiyorlar. Şehir içi bir tünel burası. Zeynel sağa çekiliyor. Nedenini soracağım. Niye sağa çekiliyor bu kadar? Sağdan sağdan gidiyor. Sağdan sağdan gidersen bir şey olmaz mı dediler. Ne yaptılar? Taksici silme geçiyor. Zeynel de arkadaşı da kızıyorlar taksiciye. Peki şimdi suç taksicinin, tamam da Zeynel sen peki bir şey yapabilir miydin burada? Bu kadar sağdan gitmek yerine yolun ortasından gitseydin o yol senin de hakkın. En fazla korna çalarlardı sana çekil diye. Çekilmezdin, olurdu biterdi. Ama şimdi ne oluyor? Bak ya çarpsaydı, aynana dokunsa düşersiniz. Arkadaşın da var. Bak dokunsa düşersiniz. O kadar vahim bir durum. Yapmayın. Yol sizin de hakkınız. Hakkınızı korumayı bilin. Direnin biraz şunlara ya. Direnin azıcık.
Ahmet burada ortayı gözüne kestiriyor, oraya doğru yöneliyor ama soldaki arabada sağ tarafı gözüne kestiriyor. Olur mu? <laughs> Olur tabii ki. Oradan oraya geçer mi? Şüphesiz geçer. Ama bu videodaki asıl göstermek istediğim şey şimdi bakın Ahmet'in diğer arkadaşa yaklaşımı. Hep birlikte dinleyelim.
Dostum dalgınsın herhalde ya. Dikkat et. Sorun değil.
Emre ile devam. Kalabalık bir yol, Emre sürüyor. Dolmuşlar, taksiler, arabalar, yayalar, şunlar bunlar derken öndeki dolmuş orta şeride geçiyor. Öndeki arabayı geçecek çünkü orta şeritte giderken duruyor. <laughs> Bildiğin duruyor. Orta şeritte, yolun ortasında bak duruyor. Neden biliyor musun? Orada yolcu var çünkü. Bak sağda yolcu var. Önemli değil. O yolcu alınacak. Şartlanılmış bir kere. O yolcu alınacak. Arkadaşım ne yapıyorsunuz ya? Yani taksici de özür dileyerek geçiyor falan. Bir karışıklık. Kemal'le şöyle bir hava alıyoruz. Çıktık yeşilliklerin içine. Bu yoldaki en büyük tehlikelerden biri tutuştur. Yani yola bir şeyin dökülmesi. Bir diğer tehlike ise orada yaşayan hayvanlardır. Bu iki büyük tehlike. Bakın gördünüz mü? Hayvanlar var orada. Ama Kemal iyi konumlanması ve süratini iyi ayarlaması sayesinde bundan etkilenmiyor. Gerçekten tebrik ediyorum, etkilenmiyor. Biraz daha dışta kalsa daha çok görülmüş. Hayvanı gördüğü zaman ön freni sıkıyor. Ön frenin etkisini gördünüz mü? Sıkar sıkmaz nasıl dikleştirdi motoru. Ön fren böyle bir etkiye sahip. Bakın 1, 2, bir de arkada üçüncü köpek. 3 köpek. Biri çıkmasa biri çıkar. Biri koşmasa biri koşar. Dikkat ama çok dikkat. Özkan'ın videosundayız. İlginç bir video. Biraz sonra susacağım zaten. Özkan sola dönecek. Sinyalini de vermiş. Sola dönmek üzere hazırlanıyor. Öndeki arabada sinyal yok. O bir yanılgı. Fren lambaları yanıyor çünkü. Yeşil olsun, dönebilir. Yani sinyal beklediğimiz bir şey değil artık. O kadar beklentiyi yükseltmiyoruz, gözünüzü seveyim ya. Döner mi döner diyeceksin, hareket edeceksin de döndükten sonra nereye gideri düşüneceksin. Bakın beyaz arabanın sağ tarafı da boş, sol tarafı da boş. Ama kırmızı arabayı kullanan hanımefendi gidiyor o arabanın arkasına. Ya sola da geçebilirsin, sağa da gidebilirsin.
Bende bir şey yok.
Niye arabanın arkasına gidip duruyorsun yolun ortasında?
Yok, sağa çekelim bakalım. Bende bir şey yok. Efendim?
Burada susmayı tercih ediyorum.
Araba geldi hanımefendi, onun için. Şurada sağa çekelim.
Ya ne biçim insansınız? Birisinin içine çökertmiş. Bu 1500 lira Şener.
Hanımefendi.
Aa! Ay! Çarpmış arabayı.
Ay Şenay, resmini çek hemen, bir trafik çağır çabuk.
Evet, abla çok sinirleniyor. Gerçekten çok sinirleniyor. Sinirlerine hakim olamıyor ama bu arada Özkan'ı tebrik ediyorum. Müthiş, sakin. Vallahi Özkan bravo sana ya.
Hanımefendi, motorun sigortası var. Panik yapmanıza gerek yok zaten.
Özkan aşısı yaptırıp hepimize damardan vereceğim ki herkes böyle sakin olabilsin diye. Geçmiş olsun. Hazır mıyız derse? Çok kişinin bilmediği bir konu var bugün. Hazırız. Bir kontrolsüz kavşak. Işık yok, bir şey yok. Ve burada geçiş üstünlüğü kimde? Arabada mı, motorda mı? Cevapları alayım. Araba mı, motor mu? Hangisi üstünlüğe haiz? Gelmedi mi cevap? Sağda olan üstünlük sahibidir. Yani geçiş üstünlüğü, geçiş hakkı diyeyim ona, özür dilerim. Geçiş hakkı sağda olanıdır. Şimdi tersine çevirdik. Bu kez araba sağda. Geçiş hakkı arabanın olacaktır. Motorcu beklemek zorundadır. Yani kural budur. Kontrolsüz kavşaklarda sağdan gelen aracındır geçiş hakkı. Lütfen bunu bilerek kullanalım, olur mu? Çünkü bu tip yerlerde çok kaza oluyor. Gerçi haklı olmanın peşinde değiliz ama bir de hakkımızı, hukukumuzu bilirsek bu tür bilgilerle o zaman çok daha iyi olur. Kontrolsüz bir kavşağa geldiğimizde sağa bakacağız. Sağda biri varsa hak onundur. Biz bekleyeceğiz. Hadi iyi sürüşler.